Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi e, final dergi denemesi dördün geometri kısımlarını çözeceğiz. <coughs> Evet, ilk sorudan başlayalım. A B C e, şeklinde bir üçgenimiz, yani yol şeklinde verilmiş. Biz A B C üçgeni diyelim. Bu A B C üçgeni şeklindeki e, caddelerimiz uzunlukları birbirine eşitmiş. Yani şunlar birbirine eşitmiş. Yani bu eşkenar üçgen. Ee, sokakların e, birbirine paralel olduğunu söylemiş. Şu ikisinin, şu ikisinin, şu ikisinin. Yani soru, soru tipini hatırladıysanız eşkenar üçgende e, içindeki bir noktadan karşılıklı kenarlara paralel çizersek bunların toplamı neydi? Eşitti. Yani şu x, y ve z'nin toplamı bir kenara eşitti. Şimdi burada ben şuraya A dersem burası A. Şuraya B dersem burası B. Şuraya C dersem şurası C. Daha sonra e, bu üçünün toplamı, yani e, B, C ve A'nın toplamı bir kenara eşit. Burada ise e, burada B var. Buraya A artı C kaldı. Yani şurası C. Burası A'ydı. Buraya B artı C kaldı. E, burası C. Buraya A artı C kaldı. Evet. Şimdi bizden diyor ki e, bir, iki, üç, yani şu üçün A, B, C'nin toplamı sekiz yüz ise diyor. sekiz yüz metre. E, bu yeşil, mavi ve sarı bölgenin ayrı ayrı toplamı ne olur diyor. Şimdi burada ne var? Ee, A'dan üç tane var. iki tane C var. Yani üç A artı iki C. Sarı bölgede. Ee, mavi bölgede ne kadar var? B'den <coughs> şurası A'ydı. Şurası A.
B, B, ha şurası A artı B olacak. B'den üç tane var, iki tane A var. üç B artı iki A. Burada ise üç C artı iki B. üç C artı iki B. Evet, topladığımızda ne olur? üç A burada var, iki A burada var, beş A var. Yine beş B var, beş C var. O zaman beş parantezinde A, B, C. A, B, C'miz sekiz yüzdü. beş çarpı sekiz yüz ne yapar? Ee, dört bin yapar. dört bin metremizde ne yapar? dört kilometre yapar. Evet. Diğer sorumuz. Murat kırmızı, mavi ve sarı renkli çubukları birleştirerek geniş açılı bir üçgen elde etmek istiyormuş. Murat çubukların en büyüğünün kırmızı çubuk olduğunu ve A köşesinin kırmızı çubuğun orta noktasına olan uzaklığı dört birim. Yani şurası dört birimmiş olarak buluyor. Çubukların uzunlukları tam sayı olduğuna göre Murat'ın elde ettiği üçgenin çevresi en az kaçtır diyor. Evet, şimdi burası geniş açı. Burası geniş açı. Ee, bura doksan olsa eğer muhteşem üçlü olur. Yani şu da eşit olur. dört dört olur. Ama burası geniş açı olduğu için şurası ne olur? sekizden büyük olur. Yani B C'miz sekizden büyük olur. doksan olduğunda sekiz oluyor çünkü muhteşem üçten. Ee, daha sonra ee, bakın şuradan paralel çizersem ben şuna. Burası A iken burası iki A olur. Burası B iken burası B olur. Orta nokta. Paralel çizim çünkü. Ee, şimdi kenarlar tam sayıymış. Şimdi A ile B'nin toplamı burada ne olur? dörtten büyük olur. A ile B'nin toplamı dörtten büyük olur. Ee, dolayısıyla e, iki A artı iki B büyüktür. Gerçi şurada e, en az kaç verebiliriz? En az değerini soruyor değil mi? Evet, en küçük değerini soruyormuş. A artı B dörtten büyükse en az kaç olur? beş olur. Yani e, şurası üçe iki.
Ya da şöyle diyebiliriz. A artı B dörtten büyükse en küçük beş olur. E, tam sayı olarak. <coughs> Dolayısıyla iki A iki B ne olur? on olur. Yani şöyle diyebiliriz. Şuraya mesela iki, burasına üç derseniz e, burası iki olur. Mesela üç ise burası altı olur. altı e, dört daha burası dört oldu. altı dört daha on. Burada, burada sekizden büyüktü. Demek ki dokuz olacak. Yani on dokuz olacak. Evet. Şimdi burası açıortaymış A D'miz. A E'miz kenar ortaymış. Açıortaysa on ikinin yirmi sekize oranı on ikinin yirmi sekize oranı olacak. Yani burası on iki kat, burası yirmi sekiz kat. on iki yirmi sekiz daha ne yapar? otuz kırk yapar. O zaman burası yirmi kat, burası yirmi kat olacak. Yani buraya sekiz K kalır. Şu araya bölge. E, alanları ise bura on iki ise on iki A olur. Şurası sekiz A olur. Burası da yirmi A olur. Alanlar oranı. E, tabi sadeleştireceğiz. on iki, sekiz, yirmi. dört ile sadeleştirirsek on iki, sekiz, yirmi. dört ile sadeleştirirsek üç, iki, beş. üç, iki, beş hangisinde var? Ee, gerçi önce sarıyı söyleyeceğiz. Yani üçü söyleyeceğiz. Sonra e, mavi, yani yirmi olanı söyleyeceğiz. üç, beş, iki. O da E şıkkında var. Evet, aşağıdaki şekilde verilen A B C D karesinin kenarlarının orta noktaları birleştirerek birinci kare, birinci karenin orta noktası birleşik ikinci kare <coughs> elde ediliyor. Aynı yöntem ile elde edilen onuncu karenin çevresinin A B C D karesinin çevresine oranı nedir? Evet. Ya bunu aslında harf verip de yapabiliriz. Yani x x deriz veya A A deriz. Buralar A bölü iki, A bölü iki, A bölü iki, A bölü ikinin kök iki katı falan diye. Oradan bir denklem, bir örüntü bulup çıkartabilirsiniz. Ya da şöyle diyelim. Şimdi bu e, birinci kare dönmüş değil mi? Bu şeklin dönmüş hali şöyle. Sivri ucu yukarı gelmiş. İkinci kare yine bu şeklin aynısı. Ve e, şuralar orta nokta olduğu için şu kenar aslında şu kenarın ne oldu? Yarısı oldu değil mi?
Bakın şu kenar bu kenarın yarısı oldu. Yani şöyle diyelim. Mesela şurası e, iki iki ise örneğin burası iki kök iki değil mi? iki kök iki. E, dolayısıyla burası da iki. Burası dört ise o zaman burası iki kök iki, iki kök iki olur. Burası iki kök iki. Yani burası dört kök iki olur. Yani dört kök iki iken burası ne oldu? iki kök iki oldu. Yani yarısı. Şimdi şöyle düşünün. Birinci kare, ikinci kare. Birinci kare şöyle. Yani örüntüyü tarif ediyorum. İkinci kare böyle. Üçüncü kare tekrar böyle. Dördüncü kare böyle. Biz yalnız bir, iki, üç, dört. Yani <coughs> tek olanlarda kare e, dik, dik şekilde, e, çift olanlarda ise normal bildiğimiz ilk karenin aynısı. Ve her kare ne yapıyor? Ya, yarıya iniyor. Yani birinci kare e, şey ilk karemiz, ikinci karemiz, e, birincisine bir dersek başlangıç şeklimize. İkinci karemiz, ikinci karemiz bir bölü iki oluyor. Bunun yarısı oluyor bir kenarının. Dördüncüsü bu sefer ikinin yarısı olacak. Yani bir bölü dört. Böyle devam ediyor. Yani her seferinde yarısı yarısı. O zaman e, iki, şöyle diyelim. iki, dört, altı, sekiz, on. onuncu kare. Yani kaç kere yarısını alacağız? birin bir bölü iki, birin yarısının e, bir, iki, üç, dört, beş. beşinci kuvveti. Yani bir bölü otuz iki. Zaten e, karelerin çevreleri oranı demek. Yani şöyle düşünün. A, A, A. Diğeri de mesela B, B, B olsun. E, bunun çevresi dört A, bunun çevresi dört B. Çevreler oranı dört A bölü dört B ne yapar? dörtler gider, A bölü B. Yani aslında iki kenarın oranı bize çevreler oranı da veriyor. Benzer üçgenleri. Bu benzerlik de var. Dolayısıyla e, ne olacak? Karesinin çevresine oran dediğine göre e, bu oran yine bir bölü otuz iki olacak. Yani o e, direkt zaten bunu bir almıştık. bir bölü otuz ikiyi bire bölünce yine ne olur? Kendisi olmuş olur. Şu sayı olmuş olur. Evet, aşağıdaki şekilde verilen A B C dik üçgeni A D boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. A D diktir B C. Dolayısıyla burası doksan dereceymiş.
Ee, A B C dik üçgenmiş aynı zamanda. Dolayısıyla burası doksan. Yani öklit bağıntısı var. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört. Burası on iki olur. dokuz, on iki, on beş üçgeni. on iki, on altı, yirmi üçgen olur. Ee, şurada yani dokuz, on iki, on iki, on altı, yirmi diyebiliriz. Kırmızı ve mavi, renk, mavi renkli üçgenler birer dik kenar çakışacak şekilde dik kenarlara doğrusal olacak biçimde yerleş, birleştiriliyor. Buna göre oluşan şeklin çevresi. Şimdi e, şu dokuzu şuraya koyabiliriz. Veya şu on ikiyi buraya koyabiliriz. Çevresi en fazla dediğine göre o zaman kesiştikleri bölgeyi az almak lazım. iki üst üste koyduğumuzda kesişen bölge az olabilmesi için on iki fazla, on iki ile dokuz alacağız. dokuz daha az olduğu için dokuz alalım. Şurası dokuz. O zaman burası on iki, burası on beş. Ee, burası on altı ise buraya kaç kalır? yedi. Evet. Şimdi bunun çevresi on iki buradan var. Ee, on iki buradan var. yirmi dört yapar. yirmi dört, yirmi daha kırk dört yaptı. yedi daha e, elli bir yaptı. E, dokuz, on iki, on beş. on beş daha ne yapar? altmış altı yaptı. Cevap altmış altı olacak. Evet. Tekrar anlatıyorum. Şu e, bir dik kenar e, şey doğrusal olacakmış. Diğeri çakışacakmış. Şimdi bu üçgeni, küçük olan üçgeni şu dokuzunu buraya koyabiliriz. Şöyle. Ya da on ikiyi buraya koyabiliriz. Şöyle. Ortak olan on iki olursa e, şu şeklin çevresi küçük olur. Bizden çevresini en fazla dediği için o zaman çevresi <coughs> çakışma kısmı en az olursa çevre ne olur? Daha fazla olur. Burası on iki. on ikiyi buraya koyduk. dokuz, on iki, on beş. on iki, on altı, yirmi. Buraya da e, ne kaldı? yedi kaldı. E, topladığımızda altmış altı oluyor. Evet, A C boyunca B köşesini katladığımızda A C boyunca yani şöyle Şu şekilde geldi. Şu açı şu açı eşit. Şu kenar şu kenarın üstüne gelir. Şu kenar bu kenarın üstüne gelir. Şurası açıortay olur. Yine burada alfa alfa dersem şöyle Z açısı var. Burası ne olur? Alfa olur. Şu açıyla şu açı da yine ne olur? Birbirine eşit olur. Burada dört ise demek ki burası dört. Burası dört. Ee, şu ikisi ikizkenar. Şimdi ben buraya <coughs> x dersem burası sekiz eksi x olur. Burada sekiz eksi x olur. Şurada bir Pisagor üçgeni çıktı. Bakın dört x sekiz eksi x. Akla üç dört beş geliyor hemen. Gelmezse x e, yani dik üçgen kenarlar tam sayı olmazsa sekiz eksi x'in karesi, x'in karesi artı dördün karesi diyeceğiz. Oradan çarpanlara ayıracağız. Ama üç dört beş bir deneyelim. X yerine üç yazarsam üç dört beş oluyor. Demek ki x'imiz üçmüş. Ee, ne diyor? Oluşan şekildeki sarı bölgenin alanı. Şimdi bunu böyle katladığım zaman şu kısım e, mavi olacak. Arkası gelecek buraya. Sarı kısım burası. O zaman bunun alanı da üç çarpı dört bölü iki ne yapar? altı birim olur. Evet. K noktası bulunduğu kenarların orta noktası B K uzunluğu iki kök on üç olduğuna göre mavi ve sarı bölgenin alanları farkı nedir diyor. Şimdi ben e, bu altıgen olduğu için şöyle çizdiğim zaman e, şöyle. Şimdi bakın şurası A, burası iki A'ydı. Şunlar orta nokta olduğuna göre buraya A dersem burası A olur. Burası A olur. Burası üç A. Demek ki burası da üç A'dır. Yani e, ben ne yapacağım aslında? E, dört A'dan iki A'yı çıkartacağım. dört A'dan iki A'yı çıkartacağım. O da iki A'dır. O zaman bir kenar bulmam gerekiyor. Çünkü bir kenarın alanı neydi? Eşkenar üçgen alanıydı. O da A kare kök üç bölü neydi? dörttü. Şu bir kenarını A dersem şu formülden A'yı bulabilirim. <coughs> Şimdi burada şöyle çizdik. Ee, buraya A dedim. Buraya A dedim. O zaman bir kenar iki A oldu. Burası iki A, burası iki A, burası yüz yirmi, burası otuz otuz. Yani iki A, iki A, burası iki, iki A kök üç olur. otuz otuz yüz yirmiden. Şurası da A'ydı. Bunun karesi e, dört A kare çarpı üç, yani on iki A kare yapar. Artı A'nın karesi eşittir. E, iki kök on üçün karesi. Bu da dört çarpı on üç yapar.
Bu on üç e, A kare dört çarpı on üç, on üçler gider. A'mız kaç çıkar? iki. O zaman e, şurası iki ise burası iki oldu. Yani bir kenara dört oldu. Şu formülden dördün karesi kök üç bölü dörtten dört kök üç olur. Bir tane A'mız dört kök üç olur. Alanları farkı neydi? iki A'ydı. dört A'dan iki A'yı çıkarmıştık. iki A'ydı. O da sekiz kök üç yapar. Evet, aşağıdaki şekilde bir ayrıtının uzunluğu dört birim olan küp şeklindeki bir tahta parçası mavi renge boyanmıştır. Tahta bütün ayrıtları dört eşit parçaya ayrılacak biçimde testere yardımıyla kesiliyor. Küp şeklinde tahtaları elde ediliyor. Buna göre iki yüzü mavi renge boyalı olan tahta sayısının sadece bir yüzü bağlı olan, bir yüzü boyalı olan tahta sayısına oranı kaçtır? Şimdi bağlı olan dedim de, yani şimdi bunu şöyle düşünün. Ee, burada kaç tane küp var? dört parçaya bölünmüş. dört böyle. E, yani ne yapar? on altı, altmış dört tane küp var. Yani küp şeker düşünün. Böyle üst üste koyup bağladık. Sonra dışını mavi bir sprey boyayla boyadık. Sonra tekrardan dağıttık. Dağıttığımız zaman iç kısmı beyaz kalır. Dışarıdakiler ne olur? Maviye boyanmış olur. Bak mesela şurada şu köşedeki e, şey üç yüzü mavi olur. Şu ikisi, yani şu, şu küp iki yüzü mavi olur. Bu da iki yüzü mavi olur. Şunlar tek yüzü mavi olur ortadakiler, değil mi? Şunlar yine iki yüzü mavi olur. Yani iki yüz mavi olan o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani her bir yüzde sekiz tane var. <coughs> Burada sekiz tane var. Burada sekiz tane var. on altı. Burada da yine iki, dört, altı, sekiz tane var. on altı. Yani e, yirmi dört tane ne var? iki, iki tane şey var. iki yüzü boyalı küp var. Bir daha anlatıyorum. iki burada var. iki burada, iki burada, iki burada. Yani sekiz tane. Şu öndeki e, on altılı grupta sekiz tane var. Bunun tam arkası şurada da yine sekiz tane var. Şurada yine e, ikişer tane var. iki, dört, altı, sekiz tane de orada var. yirmi dört tane var. Tek yüzü boyalı olan ortadakiler. Yani dört tane var. Böyle altı tane yüzü var. Burada da dört tane var. altı çarpı dört o da yirmi dört yapar. Bunların oranı istiyor, istediği için cevap ne olur? bir olur.
Aşağıdaki şekilde verilen birim kareli kağıtta sarı, mavi ve kırmızı ve yeşil üçgenler verilmiş. Ee, şimdi kenarlarını sayalım. Benzerlik sorusu bu. ikiye ne yapar? üç. Burası doksan derecedir. kırk beş kırk beşten dolayı. Yani iki, iki, iki kök iki, iki kök iki. Burası dört olur. Burası bir, iki, üç, dört. dört, dört, dört kök iki olur. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıya üç, altı, dokuz. Evet. Şimdi şu ikisinin oranı iki bölü üç. Dik kenarlar oranı direkt e, kenar oranından bulabilirsiniz. Bunun kısa kenar, uzun kenar, dik kenarları iki bölü üç. Bununki altı bölü dokuz, iki bölü üç. Yani bu ikisi benzer. Sarı kırmızı benzer. Ee, yeşil sarı diyor. Yeşil sarı. Ee, ikiye üç, bire bir. Bu olmaz. Mavi yeşil. Ee, bu ikizkenar iki kök iki, iki kök iki, dört. Bu da dört, dört, dört kök iki. Yani kenarlar oranı bir, kenarlar oranı bir. Bu da benzer. Yani bir ve üç olacak. Evet, son soruda aşağıdaki şekilde kartondan yapılmış <coughs> kare dik piramit verilmiş. Piramidin yan yüzeyleri eşkenar üçgendir. Şimdi bu eşkenar üçgense yan yüzeyleri şöyle. Diğeri de şu şekilde. Şuralar eşit. Yani altmış, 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 altmış. Şimdi A'dan e, ne A ise A, B, C. Yani şöyle. Burası otuz otuz olur. Çünkü ikizkenar burası. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Ee, ne diyor? Karıncanın alabileceği en kısa yol. Bir kenarı kaçtı? Evet, A noktasını yana üzerine hareket ederek C noktasına gitmek istiyor. Bundaki karıncanın alacağı en kısa yol kartonun taban çevresinin kaç katıdır diyor. Şimdi buraya A, A dersem, buralara A dersem her bir ayrıtı A, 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 A kök üç olur. En kısa yol A kök üç. Ee, taban çevresi de A, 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 A dört A'dır. Demek ki cevap kök üç bölü dört olması gerekiyor. Evet. Sonraki denemelerde buluşmak üzere arkadaşlar.